Of, olamaz. Final kağıdınızda komik panda resimleri görüp duruyorsunuz. Görünüşe göre gecenin bir yarısı izlediğiniz YouTube videoları sizi çok etkilemiş. Cevapları tutturma umuduyla birkaç kelime karalıyorsunuz. Saatinize bakıyorsunuz ve sadece 10 dakikanızın kaldığını görüyorsunuz. Paniğe kapılıyorsunuz. Ancak kimse saatinizin biraz sihirli olduğunu bilmiyor. Saatinizdeki durdur düğmesine tıklayıp rahatlıyorsunuz. Merak etmeyin, kimse toza dönmeyecek ve evrenin yarısı yok olmayacak. Kendiniz hariç zamandaki her şeyi donduruyorsunuz. Bu yetenek her gün zamanı bir dakikalığına durdurmanıza olanak sağlıyor. Zamanı durdurduktan sonra sınıf arkadaşlarınızın birine gidip sınavının fotoğrafını çekip sıranıza geri dönüyorsunuz. Zamanı tekrar oynatıp doğru cevapları yazıyorsunuz. Oh, en azından geçer notu garantilediniz. Ben hukuk departmanından Selim. Olumlu bakın sınavlarda kopya çekmeyi uygun görüp onaylamadığını bilmenizi isterim. Pekala, devam edelim. Yüzünüzde kocaman bir gülümsemeyle sınıftan çıkıyorsunuz. Saatinizi kontrol ediyorsunuz ve zamanı yaklaşık 10 saniyeliğine dondurduğunuzu söylüyor. Geriye 50 saniye kaldı. Sınavdan sonra yiyecek bir şeyler almaya gidiyorsunuz. Trafik ışığında karşıdan karşıya geçmeyi bekliyorsunuz. Hey, telefonla konuşan bir kız var ve bir araba hızla ona yaklaşıyor. Herkes olan bitenin farkında ama kimse bir şey yapamıyor ve araba kızdan sadece birkaç adım uzakta. Durdurma tuşuna tekrar tıklıyorsunuz ve her şey tekrar donuyor. Kıza doğru koşuyorsunuz ve onu olabildiğince hızla ilerletiyorsunuz. Sonra önceden durduğunuz yere geri dönüp zamanı çözmek için tekrar düğmeye tıklıyorsunuz. Herkesin kafası karışmış durumda ama en azından kız artık güvende. Bu görev 10 saniye sürdü. Geriye 40 saniye kaldı. Hızlıca bir şeyler almak için kafeye giriyorsunuz. Kahvenizi alır almaz arkanızı dönüyorsunuz ve dengenizi kaybediyorsunuz. Kahveniz düşüyor ve yere dökülmek üzere. İçgüdüsel olarak tuşa tıklıyorsunuz ve içecek kelimenin tam anlamıyla havada asılı kalıyor. Tüm damlacıkları toplayıp bardağa geri koyuyorsunuz ve tuşa tekrar tıklıyorsunuz. Az önce 15 lira tasarruf ettiniz ve kuru temizlemeciye gitmekten kurtuldunuz. Kahvenizi kurtarmak için 15 saniye harcadığınızı fark ediyorsunuz. Of, bugün için sadece 25 saniye kaldı. Bardağı atmak için çöp kutusuna doğru yürürken biri size çarpıyor. Saatin kordonu çözülüyor ve saat yere düşüyor. Saati elinizle alıyorsunuz ve ekranında bir çizik görüyorsunuz. Ayrıca bazı parçaları çıkmış. Saatinizi tamir etmek için parçaları topluyorsunuz. Bunu yaparken yanınızda bir sinek görüyorsunuz ve elinizle kovalıyorsunuz. Garip bir şekilde kılını bile kıpırdatmıyor. Etrafınıza bakıyorsunuz ve herkesin zamanda donmuş olduğunu görüyorsunuz. Size çarpan kişi çarpışmanın ortasında donmuş. Ekmek kırıntılarını yiyen güvercinler, arabalar ve insanlar donmuş durumda. Saat hasar gördüğü için gücü tersine çalışıyor. Her şey durakladı ve sadece 25 saniyelik normal zamanınız var. Eğer bu süreyi boşa harcarsanız zamanda sonsuza kadar donacaksınız. Başta saati onarmak için elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz ancak ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Telefonunuzu çıkarıp saatin nasıl tamir edileceği ile ilgili video bulmaya çalışıyorsunuz ama yüklenmiyor. Yenileyip duruyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor. İnternet sadece normal zamanda çalışıyor ve 25 saniye hiçbir şey için yeterli değil. Bu durumda saati nasıl onarabileceğinizi öğrenebileceğiniz tek bir yer var. Kütüphane. Bu konuyu araştırıp sıfırdan öğrenmelisiniz. En yakın kütüphaneye, yani kampüsün kütüphanesine koşuyorsunuz. Saatlerin nasıl tamir edilebileceği ile ilgili sadece birkaç kitap var ancak hiçbirinde aradığınız bilgi yok. Bir bisiklet bulup şehir kütüphanesine gidiyorsunuz. Oraya varmanız sadece 4 saatinizi aldı. Kütüphaneye vardığınızda bir sürü kitap rafına bakıyorsunuz. Normalde gerçek zamana kolayca dönüp kütüphane görevlisine ihtiyacınız olan şeyi nerede bulabileceğinizi sorabilirdiniz. Ama bunu yapmak elinizdeki zamandan daha uzun sürebilir. Düşündüğünüzden çok daha fazla kitap var. Bisikletle eve dönüp uyumak ve yemek için yanınıza bir şeyler alıyorsunuz. Uzun bir gün olacak. Geri döndüğünüzde cevabı bulabilecekmişsiniz gibi görünen birkaç büyük kitap alıyorsunuz. İnternet çalışmadığı için sosyal medya dikkatinizi dağıtmıyor. Zaman geçiyor ve sonunda iki büyük mekanik konulu cildi bitiriyorsunuz. Ama şöyle bir sorun var. Üçüncü cildi bulamıyorsunuz. Tek seçeneğiniz zamanı oynatıp kitabın nerede olduğunu bulabilmek için internette hızlıca bir araştırma yapmak. Çok zaman alacağından ve zaman donduğunda yazdırmak imkansız olacağından e-kitap indiremiyorsunuz. Tuşa tıklıyorsunuz ve zaman ilerliyor. Kütüphane zeminindeki yatak ve yemek artıkları herkesin kafasını karıştırıyor. İnternetten hızlıca bir araştırma yaptığınızda kitabı şimdi sipariş edip ertesi gün alabileceğinizi öğreniyorsunuz. Evet, doğru ya, en yakınlardaki kitap batı kıyısındaki bir kütüphanede görünüyor. Kötü haber şu ki New York'ta yaşıyorsunuz. Daha da kötüsü tek kaynağın yıllar önce güncellenmiş olması. Kitap orada olmayabilir bile. Zamanı tekrar donduruyorsunuz. Gerekli tüm bilgileri bulmak 10 saniyenizi aldı. Bisikletle yaklaşık yarım yıl sürecek bir yolculuğa çıkmaktan başka çareniz kalmadı. Diğer araçları zaman donuk olduğu için kullanamıyorsunuz. En iyi bisikleti ve kıyafetleri bulup yanınıza yiyecek alıp şehri terk ediyorsunuz. Dağlardan, bataklıklardan ve kurak bölgelerden geçiyorsunuz. Bisikletinizle donmuş şelalelerin yanından ilerliyorsunuz ve zamanda donmuş şiddetli fırtınaların içinden geçiyorsunuz. Zaman donuk olduğu için uyuyabileceğiniz iç mekanlar buluyorsunuz. Hedefinize varmak için acele etmeyip ülkede görülmeye değer her yeri görmek için seyahatinizi uzatıyorsunuz. Büyük Kanyon'da bir hafta ve Yellowstone'da bir ay geçiriyorsunuz. Ayı ve kurtların ağızlarının bütün detaylarını görmek için yanlarına gidiyorsunuz. Muhteşem manzaraları ve yerleri görmek için Meksika'ya bile pedal çevirmeye karar veriyorsunuz. Para ya da kalacak düzgün bir yer konusunu dert etmeden bütün şehir ve kasabaları ziyaret ediyorsunuz. Hukuk departmanından Selim yine burada. Olumlu bak para ödemeden bir şeyleri kullanmayı onaylamıyor. Unutmayın, bu bir hayali gezi. Tamam, devam edelim.
Meksika'nın her yerini gezdikten sonra Orta Amerika'ya doğru devam ediyorsunuz. Burada daha da muhteşem manzaraları ve simgeleri görüyorsunuz. Hey, madem bu kadar uzağa gittiniz neden daha da aşağı, Güney Amerika'ya doğru pedal çevirmeye devam etmiyorsunuz ki? Arjantin'deki arkadaşınızı ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşınız orada olduğunuzu bilmez ama yine de onu ziyaret etmek güzel olurdu. Brezilya'da güneşlendikten sonra ve Bolivya'da dağ tırmanışı yaptıktan sonra kendinizi Güney Amerika'nın en güney noktasında buluyor ve çıktığınız yolculuğa ve kat ettiğiniz mesafeye hayran kalıyorsunuz. Okyanusun hemen karşısında Antarktika var ama bir tekne alıp oraya gitmeniz imkansız. Bu yüzden artık işe geri dönme zamanının geldiğine karar veriyorsunuz. Hesaplamalarınıza göre bu yolculuğu tamamlamanız yaklaşık 4 yıl sürdü ama sonunda kütüphaneye ulaştınız. İçmek için suyunuzu çıkarırken saati yanlışlıkla yere düşürüp zamanı devam ettiriyorsunuz. Herkes hareketleniyor. Arabalar korna çalıyor, köpekler havlıyor, insanlar çığlık atıyor ve birbirlerine bağırıyor. Uzun bir süredir insan sesi duymamıştınız. Bazı insanlar size bakıyor. Etrafınızdaki tüm bu enerji sizi bunaltıyor ama birden kendinize geliyorsunuz. Elinizle saati arıyorsunuz. İşte burada. Zamanı durduruyorsunuz. Sadece 3 saniyeniz kaldı. Kocaman kütüphanede 3. cildi bulmaya çalışırken bir ay daha geçiriyorsunuz. Bu 3 saniyede tekrar internet araştırması yapmak için vaktiniz yok. Sonunda ihtiyacınız olan bilgiyi bulduktan sonra saatinizi nasıl onaracağınızı anlamak 2 ayınızı alıyor. İşiniz bittiğinde tek yapmanız gereken her şeyi normale döndürmek için tuşa tıklamak. Ama bisikletle eve dönmeye karar veriyorsunuz. Kütüphanedeki tüm dağınıklığı temizleyip her şeyin başladığı kafeye geri dönüyorsunuz. Ödünç aldığınız bisikleti yerine bırakıyorsunuz. İşte bu kadar. Tüm bu uğraşın boşu olup olmadığını görmek için 3 saniyeniz var. Tuşa tıklıyorsunuz ve zamanın ilerlemesini izliyorsunuz. Saatinize bakıyorsunuz. 3, 2, 1. Her şey normale dönüyor. Eve dönüyorsunuz. Ve saati bir daha görmemek üzere çekmecenize kilitliyorsunuz. Şimdilik güle güle.